Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Artık toparlanmamız gerekiyor. Haliyle şunu yazıyorsunuz. Trabzonspor iyiyse biz iyiyiz. Bunu çok iyi biliyorum. İnşallah kısa süre içerisinde toparlanacağız. Biliyorsunuz önce Perşembe günü Giresunspor, ardından da Pazartesi günü Alanya maçı var. Ondan sonraki dönemde biliyorsunuz transfer dönemi başlıyor. on ikisinde, on beşinde de biliyorsunuz Trabzonspor Başakşehir'le önemli bir maça çıkacağını da söyleyelim. Tabii Trabzonspor bir taraftan Giresunspor maçı hazırlıklarını sürdürürken diğer taraftan da gidecek oyuncular, ayrılması muhtemel oyuncularla ilgili olarak da çalışma yapıyor. Onların yerine transfer edilecek ki hepsinden önemlisi dün bahsettim, bir sağ kenar forvet, Visca'nın yerine mutlaka bir sağ kenar forvet alma zorunluluğu doğduğu için ve mevcut kadro içerisinde Abdullah Avcı muhtemelen oraya uygun bir oyuncu görmediği için, yani Lahtimi var, evet Yusuf da orada oynayabilir ama Lahtimi'ye çok fazla şans vermedi. Yusuf beklenen görüntüsünün çok uzağında olunca ister istemez oraya da bir oyuncu transfer için yönetimden böyle bir talebi oldu. Birazdan transferle ilgili detayları anlatacağım. Bir takas iddiası var. Trabzonspor kimlerle ilgileniyor? Gazetelerde yazılanların hangisi doğru? Onlarla ilgili olarak bir değerlendirme yapacağım ama öncesinde Marek Hamšík devlet nişanı aldı Cumhurbaşkanı tarafından, Slovakya Cumhurbaşkanı tarafından. yirmi sekiz kişi vardı devlet nişanı verilen ve o yirmi sekiz kişiden biriydi Marek Hamšík. Tabii Trabzonspor forması giyen bir oyuncunun böyle bir ödüle layık görülmesi en azından gurur vericiydi. Dünkü antrenmanda yoktu oyuncu, izinliydi ve gitti, bu ödül törenine katıldı. Devlet nişanını aldı. Gerçekten bir Trabzonsporlu olarak böyle bir ödüle layık görülmesinden dolayı da son derece mutlu ve gururluyum, onu da söyleyeyim. Şimdi tabii Perşembe günü Giresunspor maçımız var. Son haftalarda çıkışta olan bir ekip Giresunspor, onu bir kere söyleyelim. Hani artık söylüyorum, çantada keklik hiçbir maç yok. Bugün düşme hattında olan en son sıradaki takım dahi olsa Trabzonspor'un rakibi dikkate almamız gerekiyor. Kağıt üzerinde maç kazanılmıyor. Oynanmadan, mücadele edilmeden maç kazanılmıyor. Bunu artık herkes anladı. Şimdi Giresunspor maçı öncesinde de tabii Trabzonspor'da bir takım eksiklikler var. Peki Abdullah Avcı kadro yapısında değişime gidecek mi?
Bartra kırmızı kart cezalısı. Oraya Gbamin'i monte etmeye çalışıyor. Ee, aslında Gbamin'in orada oynayacağını herhalde Abdullah Avcı dışında çok fazla savunan insan yok gibi görünüyor. Hani Hüseyin oynar mı? Sağ bekte kötüydü son maçta ama Hüseyin'in gerçek mevki, en azından nerede durması gerektiğini bilen, biraz daha Gbamin'den süratli bir oyuncu olma özelliğinden dolayı ben hani hocanın söylemi de var biliyorsunuz. Daha önce de söyledim. Hiçbir oyuncuyu mecbur kalmadıkça diyor mevkisinin dışında oynatmayacağım. Ama son Karabük maçında mevkisinde oynayan oyuncu neredeyse yoktu. Gbamin, hani ön libero için bir lafım yok. Dikine gidebilecek bir Trabzonspor için önemli bir etkendir. Onu söyleyeyim ama stoper mevkiinde ben canlı bir bomba olarak görüyorum Gbamin'i ama hocanın almış olduğu karar, saygı duymak lazım. İnşallah hoca haklı çıkar, çok iyi oynar. E, bu bizim için elbette ki önemli ama ben olsam Abdullah Avcı'nın yerinde Hüseyin'i oraya monte eder, sağ bekte Larsen'le başlarım. Ama hoca sanki orada Gbamin'i oynatacak gibi bir görüntü var. Gelelim sağ açığa. Sağ açık mevkinde de biliyorsunuz Visca'nın sakatlığı sonrasında mevcut kadroda hani Lahtimi oynar mı? Oynar ama çok fazla forma şansı bulamadı. E, hocanın da bu noktada bir mazereti var. E, keşke diyor Antalya kampına katılsaydı. Hani o zaman belki oynatabilirdim diyerek bir mesaj da verdi topluma. E, bunun dışında hani Yusuf oynar ama çok kötü. Bardi belki oynar ama beklenen performanstan çok uzak olan oyuncular. Beklentilerin altında olan isimler bunlar ve haliyle e, geriye orada şu anda oynatabileceği birkaç isimden bir tanesi var. O da muhtemelen Naci olacak gibi e, görüyorum. Sağda bu kez Trezeguet'i oynatacak. Solda hani Samsunspor maçındaki gibi solda Naci Ünüvar'la başlayacağını tahmin ediyorum. Diğer taraftan çok fazla değişiklik olmayacak. Muhtemel on bire girmeyeceğim çünkü maça daha var. İlerleyen dönemde çekeceğimiz videolarda e, muhtemel on biri de sizlere aktarmaya çalışacağız. Ama görüntü itibariyle en önemli iki mevki, eksik olan iki mevki de Bartra'nın yerine Gbamin, Visca'nın yerine de muhtemelen sağda Trezeguet, solda Trezeguet'in oynamaya alıştığını gördüğümüz mevkide de Naci'yi göreceğiz gibi bir e, görüntü var. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak, hep birlikte bunu göreceğiz. Evet, geçelim transferle ilgili detaylar arkadaşlar. Belki Trabzonspor hani ekonomik yapısını yönetim kurulu açıkladı başkan. Bizler sizlere aktardığımız zaman hani bu ekonomiyle çok fazla transfer yapamayacağız. O yüzden gazeteler çok fazla her gün üç tanesi beş tanesi mi getiriyor götürüyor diyebilirsiniz.
Bunlara tabii hangisine inanacağınız, çünkü sosyal medyadan o kadar çok mesaj geliyor ki bana, örnek veriyorum, birazdan aydınlatacağım sizi. Abi Şakir'i gündem demiş, işte şöyle şöyle Ahmet Bulut bunu getiririm demiş, gelir mi? İşte bir başka oyuncuyla alakalı olarak böyle bir iddia var, ne diyorsun gibi birçok soru geliyor. Bir kere şunu söyleyeyim. Trabzonspor transfer yapmak zorunda arkadaşlar. Transfer yapacak. Ama bütçe elbette ki bunu karşılayabilecek bir bütçemiz şu an yok. Mecburen oyuncu satışıyla ilgili olarak kemer sıkacağız. Neden sıkacağız? on bir milyon euroluk da bir e, Trabzonspor'un giderini aşağı çekmesi gerekiyor. E, mevcut kadro içerisinde bugün bakıyorsunuz Visca sakatlandı. Orada oynayabilecek oyuncu Abdullah Avcı'ya göre çok fazla yok. Hani birkaç tane oyuncu belki bize göre oynar ama birkaç tane oyuncunun da performansı düşük. Onları da artık hiç hesaba katmamak durumuna geldik. E, bu pencereden baktığımız zaman elbette ki transfer yapılacak ama öncelik tabii ki gidecek oyuncular. Kontenjan boşaltılması lazım. Bunun dışında ekonomik olarak biraz Trabzonspor'un kasasında para olması lazım. Ee, ödemelerin hepsinden önemlisi ödemelerin yapılmış olması lazım. Yani bu ödeme yapmadan bir futbolcu ne kadar e, efor harcayabilir, ne kadar maçlara konsantre olur? Bunları hesaba katmak lazım ama dediğim gibi yani keşke başında bunlar düşünülse, bu haller şöyle bir gözünün önüne gelebilseydi yönetimin, belki bu kadar on dört tane transfer yapmaz, altı tane yedi tane daha isabetli oyuncular alır. Bugün bu sancılı dönemi yaşamayabilirdik ama olan oldu. Bundan sonrası için ders almak lazım. Bu da şu anlama geliyor. E, Trabzonspor'un artık öyle yüksek bedellerle birlikte transfer yapma olasılığı yok arkadaşlar. Yazılanlar, çizilenler var. Birazdan aydınlatacağım sizi. Ama dediğimiz gibi ya oyuncu göndereceksiniz, alacağınız oyuncular sözleşmesi bitmek üzere ya da bonservisi elinde olan oyuncular ya da çok cüzi rakamlarla e, Trabzonspor'a evet diyebilecek ve bu cüzi rakamında muhtemelen taksitli bir şekilde ödenmesi anlamına geliyor. Yani o kadar kolay olmuyor, olmayacak bu transferler, onu söyleyeyim. Ama öncelik dediğim gibi beş altı tane oyuncuyla Trabzonspor yolları ayıracak. Öncelik sağ kenar forvet. Eğer bulabilirsek yani bonservisi elinde ya da kontenjanı bozmayacak, yirmi bir yaş altı olabilir bu ya da doksan sekiz ve üzeri doğumlu bir oyuncu transferi için Trabzonspor'un kontenjanı boş olduğu için belki oraya bir maliyet getirmeyecek bir yabancı oyuncu olabilir. Bunlarla ilgili olarak biliyorsunuz zaten yer yer sizlere isim veriyorum. O nedenle mutlaka transfer yapılacak ama önce oyuncu göndermek lazım. Ardından da mutlaka bu kadroya birkaç oyuncu, belki hiç ummadığınız oyuncu diyecek ki ben ayrılmak istiyorum. E, getir o zaman e, bonservis bedeli, git denilecek. O yüzden belki bir iki gibi görünse de transfer, ayrılanların sayısı artarsa belki üç dört tane transfer Trabzonspor yapabilecek. Bunu bir kere söyleyelim. Birazdan bir bomba iddia var. Onu paylaşacağım. Takas iddiası. Ama önce Şakiri ile başlayalım.
Amerika'nın Chicago takımının formasını giyiyor. Şimdi background'una baktığımız zaman otuz bir yaşındaki oyuncunun, sağ kanat oyuncusunun background'una laf yok. Geçmişinde çok önemli kulüplerde çok önemli bonservis bedelleriyle birlikte transfer olmuş bir isim. Lyon forması, Inter, Bayern Münih, Liverpool gibi e, isimleri, e, takımların formasını giymiş bir oyuncu. altı maçta bu sezon forma giymiş. Genel anlamda baktığımız zaman tabii kariyerine dört yüz elli maç oynamış. seksen üç gol, seksen bir asist ki çok iyi bir e, ortalama, onu söyleyelim. yüz on iki kez de İsviçre milli takımının formasını giymiş bir oyuncu olduğunu da sizlere söyleyelim. Şimdi Ahmet Bulut iddia şu. Ahmet Bulut demiş ki Trabzonspor'a, hani Visca sakatlandı, siz sağ kanat oyuncusu arıyorsunuz. İsterseniz ben Şakir'i size getirebilirim. Orada mutsuz, ayrılmak istiyor, Avrupa'da devam etmek istiyor gibi bir açıklama var. Özellikle bir medya kuruluşundan bu haber yapıldı. Ardından herkes, şimdi şöyle bir şey, hani bir gazete bunu yazsa inandırıcılığı çok zayıf olur. Ama e, tabii ki gazete sütunları, internet siteleri de haber yapmak zorundalar. Hani derler ya bazen yaprak sallanmıyor ne haber yapacağız gibi. Ama mutlaka haber yapmak zorunda oldukları için e, taraftarlarımız yedi, sekiz, dokuz, on yerde bu haberi görünce ya demek ki doğruymuş, bak herkes yazıyor. Aslında haberin üstünde değil de ya ortasında yazılır kaynak ya da haberin en sonunda kaynak gösterilir. Şuradan alındı diye. Aslında haberin kaynağı bir tane. Ama herkes bunu kullandığı için sanki bu haber doğruymuş gibi algılandı. Şimdi arkadaşlar farz edelim biz Şakir'e tamam dedik. Bir, kontenjanın dolu, ne yapacaksın? Yani Larsen'i göndermeden Perez'i başlatamıyorsun. Visca'nın sözleşmesini mi donduracaksın? E, bu adam yaklaşık bir on on bir hafta uzak kalacak. Son belki sekiz dokuz maçta, on maçta oynayacak. O zaman nasıl bir sıkıntı olacak? Bunu geçtik. Bir adam soruyorum size. Bir futbolcu Amerika'ya neden gider? Çok fazla orada basketbol eyvallah, Amerikan futboluna eyvallah ama futbol bir Avrupa'daki e, şehirlerde olan futbol gibi değil ilgi alaka. Neden gider? Para için gider. Şimdi soruyorum, yani Şakir'i aldık. Ne kadar vereceğiz? Biraz önce videonun başında bahsettim ya, Trabzonspor artık öyle üç milyon beş milyon euroları verdi, bakın zamanında verdi. Zamanında o kadar çok hak etmediği paraları futbolculara verildi ki, o kadar uçuk rakamlar konuşuldu ki bugün de işte bu durumdayız biz. O yüzden hani oyuncu bonservisimi alıyorum, Chicago'ya para vermeyeceğiz dese de ki iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. Hala sözleşmesi devam eden bir oyuncu. Ya Trabzonspor'dan ne isteyecek? İmza parası isteyecek. Çok ciddi bir uçuk rakam isteyecek. Peki Trabzonspor'un bunları karşılama şansı var mı? Yok. E kontenjan boş mu? Dolu. Hani yirmi bir yaş altı ya da doksan sekiz doğum üzeri bir iddia olsa bu Şakir iddiası, ona bir şey diyemem. Ama birçok olumsuzluk zaten bu transferin olasılığının önünü tıkıyor.
O nedenle hani ben bu transferin e, olma ihtimalini görmüyorum. Çok zayıf görüyorum. E, şartlar nasıl olur bilmiyorum. Hani bedava yakın bir oyuncu gelecekti Trabzonspor ederinin altında o, o şekilde olacak. Onun da olma şansı yok. Ama belki telaffuz anlamında hani başkanla ya da hocayla böyle bir telaffuz geçmiş olabilir diye düşünüyorum. Ama bu transferin, Şakiri transferinin e, olasılığını çok zayıf olduğunu sizlere en azından söylemiş olalım. Geçelim Visca'nın alternatifine. Trabzonspor arayışlara başladı. Efecan Karaca bunlardan bir tanesi. Serdar Gürler yazılıp çiziliyor. Trabzonspor'da da bir dönem forma giydi. Aslında iyi bir oyuncuydu ama ne hikmetse çok uzun süreli Trabzonspor forması giymediğini biliyoruz. Ve bir bomba iddia var arkadaşlar. O iddia da şu, bir takas iddiası. Doğukan Sinik biliyorsunuz şu anda Hull City takımının formasını giyiyor. Antalyaspor forması giyerken de Trabzonspor'un gündemine gelen bir isimdi. Sonra milli takıma yükseldi ve dört milyon euro bonservis bedeliyle birlikte Hull City'ye giden bir oyuncu. Çok fazla forma şansı bulamadı. Şota Arveladze'nin çalıştığı dönemde de transfer olmuştu ve sakatlığı vardı. Sakatlıktan sonra forma giymeye başladı ve bu sezon üç yüz kırk üç dakika, yani beklenen seviyenin, beklenen sürenin altında süre aldığını söyleyelim. E, o nedenle Trabzonspor Hull City ile Doğukan Sinik transferi için bir görüşme yapmayı planlıyor. Biliyorsunuz daha önce Hull City takımı bizden Kouassi istemişti. Ancak Kouassi İngiltere'ye gitmek istemediği için bu transfer olmamıştı. Şimdi takas konuşuluyor ama takas da hani diyelim ki tamam Doğukan'ı bize kiralık olarak, zaten bonservisiyle birlikte alma şansımız yok. dört milyon euro para verilmiş ona. E, kiralık olarak hani orada forma şansı bulamıyor. Oyuncu e, gerilemesin, oynasın şeklinde düşünüyor muhtemelen Trabzonspor kurmayları. Fakat tabii takasta bizden kimi isteyecek? Para verip alma şansımız yok. Çok cüzi bir rakama kiralanması gerekiyor oyuncunun. Oyuncu gelmek isteyecek mi buraya? O da bir başka e, düşünce ama hepsinden önemlisi Hull City bizden kimi isteyecek? Hani Kouassi ikna etseydiniz belki bünye, bizim bünyemizde olsaydı belki bir ihtimal olabilirdi ama muhtemelen Trabzonspor'un gözden çıkardığı ya da gönderilmesi gündemde olan oyuncularla ya da Hull City'nin bizden isteyeceği ama Trabzonspor'un oynatmayacağı bir oyuncu olacaksa belki onun üzerinden bir takas olabilir e, kiralık olarak veya çok cüzi bir rakam istenirse, hani çok e, Trabzonspor'u sarsmayacak bir rakam istenirse o zaman e, kiralık ödeme bedeli yüksek olmazsa e, oyuncuyla alakalı olarak bir bedel ödenip transfer edilmesi gündeme gelebilir. E, baktığımız zaman genelde hep yerli isimler konuşuluyor. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar sekiz artı üç kuralı. Hani ileride e, zorlanmayalım diye, e, ileride bir sıkıntı olmasın diye yerli alternatif isimlere yönelmiş durumda. Bunun ikinci bir nedeni de Trabzonspor'un yabancı kontenjanının dolu olması. Belki yabancı kontenjanın dolu olmasa, ekonomik gücün yerinde olsa, hani yazıyorsunuz Efecan Karaca otuz iki yaşında ona mı kaldık, işte futbolun bitim, bitirim aşamasına gelmiş bir oyuncu gibi yazan taraftarlarımız da var. O zaman paranız varsa, kontenjanınız da boşsa o zaman sizi ayağa kaldıracak bir sağ açık alabilirsiniz. Ama Visca'nın dönüşünü hesaba kattığınız zaman biri oynayacak, biri yedek kalacak. Böyle de bir sıkıntı var. Ama dediğimiz gibi Trabzonspor bir şekilde Ocak ayı planlamasının startını verdi. Kolları sıvadı. Önce dediğimiz gibi ayrılıklar yaşanacak. Ayrılıklar yaşanırken de Trabzonspor kadrosuna ayrılık oranında, ihtiyaç oranında transferler yapacak. Bakalım şimdilik size aktarabileceğim transfer gelişmeleri böyle. Detay oldukça zaten sizlerle böyle buluşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Güzel gelişmelerde birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.